Esselamu Aleyküm sayın seyirciler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da yapay şehirler kuruluyor. Çinli yetkililer Doğu Türkistan'da insan hakları grupları tarafından zorla çalıştırma üsleri olmakla suçlanan bazı bölgelere 2021 yıllık Xinjiang Dijital Ekonomik Model Parkı olarak tanımladığını duyurdu. Doğu Türkistan'daki zoraki çalıştırmanın en yoğun olduğu bölgelerden Aksu Tekstil Sanayi Parkı da dahil olmak üzere listede 6 farklı il ve bölgenin adı geçiyor. Çin Komünist Partisi yayın organı Xinjiang Gündelik Gazetesi'nin 7 Eylül tarihli haberinde bu 6 örnek ekonomik parkı arasında Urumçi Yüksek ve Yeni Teknoloji Geliştirme Bölgesi, Xinjiang Yazılım Parkı Bölgesi, Gulca Sınır Ekonomik İşbirliği Bölgesi, Karamay Bulut Bilişim Endüstri Parkı ve Aksu Tekstil Sanayi Parkı adıyla bilinen köle işçi çalıştırma bölgelerinin 2021 yılı Xinjiang Dijital Ekonomik Model Parkı olarak merkezi hükümet tarafından seçildiği belirtiliyor. Listede yer alan Aksu Tekstil Sanayi Parkı uzun zamandır Çin'in Doğu Türkistan'daki ana zorunlu çalıştırma üslerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu nedenle ABD hükümeti geçen yıl Aksu Tekstil Sanayi Parkı'nda üretim yapan Huafu Tekstil şirketinin ürünlerini yasaklamıştı. Geçen yıl Çin'in iç kesimlerinden video kaydı paylaşarak tanıklık vermesinden kısa süre sonra kaybolan Üçturpanlı genç Miradlı Hasan, Aksu'daki toplama kamplarından Aksu Tekstil Sanayi Parkı'na getirilen 20 bin Uygur'un zorla çalıştırıldığı hakkında ifade vermişti. Konuyla ilgili Özgür Asya muhabirlerinin haberine göre Miradlı Hasan'ın verdiği bilgiler ışığında yapılan araştırmaların Aksu'da Aksu Tekstil Sanayi Parkı adıyla binlerce insanın zoraki çalıştığı bir tesisin var olduğu doğrulanıyor. Xinjiang gazetesine göre şu anda Aksu Tekstil Endüstri Parkı'na dahil olan 546 işletme bulunuyor. Bunlardan 42'sinin yıllık üretim değeri 10 milyar yuan'dan fazla olan büyük ölçekli işletmeler olduğu ifade edilirken söz konusu sanayi parkları Çin'deki tekstil ve hazır giyim sektöründe Uygurları zorla çalıştırmaya odaklı Çin hükümeti tarafından 3 şehir, 7 park, bir merkezi kapsayan Doğu Türkistan'ın güneyine kurulacak ilk yapay şehir olarak görülüyor.
Çin, Doğu Türkistan'da 15 tane devasa merkez daha kurdu. Çinli yetkililer Doğu Türkistan'daki Uygurların tarihi ve kültürel varlıklarını yok etmeye yönelik beyin yıkama eğitimlerini genişletirken, aynı zamanda Çin Komünist Partisi'nin kızıl propagandalarını arttırmak için üsler kurmayı hızlandırdığı bildirildi. Çin medyasında çıkan haberlere göre Çinli yetkililerin yakın zamanda Doğu Türkistan'da 15 bölgeyi yeniden Vatanseverler Eğitim Merkezi olarak belirlediği yer alıyor. Çinli yetkililer Doğu Türkistan'da 2017 yılında başlattığı geniş çaplı adam tutuklama girişimi kapsamında en az 1.800.000 Uygur'un kamp ve hapishanelere kapatıldığı biliniyor. Uygur nüfusunu azaltmak, Uygur kültürünü yok etmek, aileleri parçalamakla birlikte Doğu Türkistan'a özel teşviklerle Çinli yerleşimcileri getiren işgalci hükümet, şimdi ise büyük ölçekli Çin Vatanseverler Eğitim Merkezleri adı altında tesisler kurmaya başladığı öğrenildi. Çin kontrolündeki Xinjiang gazetesinin konuyla ilgili bildirdiğine göre Çin'in Doğu Türkistan'da inşa edeceği Vatanseverler Eğitim Merkezleri esas olarak Kaşgar Üniversitesi'nin Siyasi Eğitim Bölümü, Küre Devrimciler Mezarlığı, Kaşgar Müzesi, Üçturpan Çin Kulesi Meydanı, Malen Askeri Sergi Alanı, Çin Ordusu Guma İlçe Askeri Mezarlığı ve Tumşuk şehrindeki Tang Hanedanlığı Arazi Geliştirme Kültür Parkı olmak üzere birçok devasa alanı kapsayacağı ileri sürülüyor. Yakın dönemde Çin'in asimilasyon ve kültür katliamı neticesinde Uygurların birçok tarihi mirası, 16 bine yakın camileri ve uzun bir geçmişe sahip geleneksel yapıları topyekün imha politikasıyla haritadan silindi. Yerine ise Çin görünümü verilmeye çalışılıyor. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası kamuoyununsa yeniden eğitim kampları diye tanımladığı yerlerde Birleşmiş Milletler'in verilerine göre en az 2 milyon insan zorla tutuluyor. Pekin yönetimi Doğu Türkistan'daki toplama kamplarıyla ilişkin net bir bilgi vermezken, kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelere göre ise 2016'dan itibaren hesaplandığında bile 8 milyondan fazla insanın dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler bölgenin incelenmeye açılması çağrılarını yenilerken Çin, şu ana kadar kendi belirlediği birkaç bölgenin az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yaptı. Ancak Çin makamları Birleşmiş Milletler yetkililerinin doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebini ise sürekli olarak geri çeviriyor.
Yabancı basın Pekin Olimpiyatlarını yayınlamamaya çağrıldı. Uluslararası İnsan Hakları grupları yabancı medya kuruluşlarına bir açık mektup göndererek Uygurlar tarafından soykırım olimpiyatları olarak adlandırılan 2022 Çin'de gerçekleştirilmesi planlanan Pekin Kış Olimpiyat Oyunlarını yayınlama planından vazgeçmeye çağırdı. Müslüman Uygur Türkleri, Hong Kong ve Tibetliler de dahil olmak üzere dünya çapında 200'den fazla kuruluş tarafından imzalanan açık mektup, 24 Ağustos 2021 5 Eylül 2021 tarihleri arasında gerçekleşen Tokyo 2020 Paralimpik oyunlarından hemen sonra Pekin Kış Olimpiyatlarına tepki olarak boykot edilmesi çağrısı yapıyor. Associated Press'in konuyla ilgili verdiği haberine göre açık mektup 26 uluslararası haber grubuna yazılmış ve gönderilmiş olup bunların arasında 7 Eylül günü NBC'nin yönetici direktörü Jeffrey Shell'e de gönderildiği aktarıldı. Bilgilere göre NBC 6. Olimpiyat oyunlarının yayın hakları için 7 milyon 750 bin dolar Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne ödediği ve bu durumun NBC'yi Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne en yakın ortaklardan biri haline getirdiği öne sürülüyor. Açık mektupta siz medya şirketleri Çin'in ciddi ve devam eden insan hakları ihlallerini spor yoluyla gizleme ve Çinli yetkililerin eylemlerini teşvik etme planlarına alet olma riskiyle karşı karşıyasınız. Sizlerin vasıtasıyla Çin işgal hükümeti 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarını bahane ederek soykırımı, katliamı ve tecavüzü daha da genişletecek, yasallaştıracak ve zulmü örtbas etmek için araç olarak kullanacak deniliyor. Ayrıca açık mektupta Dünya Uygur Kurultayı ve Uygur Hareketi gibi Doğu Türkistanlı sivil toplum kuruluşlarının imzası da bulunuyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.